Herkese merhaba dostlarım. Bugün sizlere Binance'ın Uluslararası Kadın Ayı için yaptığı etkinlikten bahsedeceğim. Bu etkinlikte Binance kullanıcılarına elli bin dolar dağıtıyor. Yaklaşık Türk lirasıyla karşılığı üç yüz elli dört yüz bin T L yapıyor. Çok güzel bir oran. E, kart koleksiyonu toplayacağız arkadaşlar. Daha önce benzerini Chiliz için yapmıştı. Taraftar kartları toplamıştık. Ve karşılığında bir tane kart kazanıyorduk. Bu da benzeri konseptle çalışıyor. E, bundan nasıl yararlanabileceğinizi bahsedeceğim. Binance bunu e, resmi Türkiye Twitter hesabında duyurdu. Takip edebilirsiniz Binance Turkish'i. E, akabinde de Dünya Kadınlar Ayı için topla kazan promosyonu elli bin dolar dağıtılacak diyor. Ben Türkçe çevirerek size baktım. E, bu ödülün detaylarını konuşacağız. Nasıl katılabileceğimizi konuşacağız. Bunlara bakacağız. Şimdi e, öncelikle şunu belirteyim. Bu videoda anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Hepsi kişisel bir eğitim serisidir. Başka hiçbir şey değildir. Şimdi Binance Kava ve Heart protokolü ile bir e, kampanya düzenlemiş. Dünya Kadınlar Ayı'nı kutlamak için. Topla ve kazan promosyonu. Daha önce dediğim gibi benzerini görmüştük. elli bin dolar dağıtılacak. Etkinlik dönemi on yedi Mart e, yirmi dört Mart arası etkinlik dönemi. Tüm kartları toplarsam hangi ödülleri kazanırım? Şimdi üç çeşit ödül havuzu var. Ödül A diyor. Kişi başı bin dolar. Toplam on kişi kazanacak ve on bin dolar dağıtılacak. Hak kazanan tüm kullanıcılar çekilişle bin dolar değerinde Kava veya Heart sahibi olacak. Yani bu tamamen bu etkinliğe katıldıysanız ve şuradaki dört kart toplayıp ana kartı açtıysanız bu çekilişe katılmaya hak kazanıyorsunuz ve on kişiden biri olsanız bin dolar kazanacaksınız. Ödül B. E, otuz bin dolar havuzu var. Hak kazanan tüm kullanıcılar otuz bin dolar değerinde Kava için Heart protokolü havuzunu, Kava ve Heart protokolü havuzunu paylaşacak. Şimdi e, bütün kartları toplarsanız mutlaka şu havuzdan faydalanabiliyorsunuz. Ama nasıl bir faydalanma? Diyelim ki üç yüz kişi tamamladı bunu. E, işte yüz dolar kazanırsınız. Ne bileyim e, on kişi tamamlarsa üç bin dolar kazanırsın. bin kişi tamamlarsa otuz dolar kazanırsın. Ona göre ödül havuzunu bölüşüyorsun kazanan kişilere göre. E, bölüşüyorsun. Bir de ödül C var. on bin dolar ödül havuzu yalnızca yeni kullanıcılar için. Yarışma dönemi içerisinde Binance hesabı oluşturmuş ve şartlar sağlanmış tüm kullanıcılar on bin dolar değerinde Kava ve Heart protokol ödülünü paylaşacaktır. Yani e, yeni bir üyelik açıyorsan, bu videoyu izleyip ilk defa bir üyelik açıyorsan veya üyeliğin var ve yeni üyelik açmak istiyorsan bu hem bu havuzdan hem bu havuzdan faydalanırsın dört kartı tamamlarsanız. E, ben aşağıya bir tane referanslı indirimli e, link bırakıyorum Binance'e üye olman için. yüzde on komisyon indirimi sağlıyor. Aynı zamanda o linkten üye olursanız eğer e, Monte Kripto Kontu e, elit gruba girmeye hak kazanıyorsunuz. E, bu gruba da sizleri almış oluyorum. E, benim referansımdan üye olan kişiler bu gruba katılabilir.
Şimdi e, nasıl katılırıma bakalım. Etkinlik dönemi boyunca Kava veya U S, şey hard spot işlem çiftlerinde tek bir emirde en az yüz dolarlık işlem yapmamız gerekiyor. Bu işlem tamamladıktan sonra etkinlik sayfasına giderek rastgele bir kart seçeceğiz. Şurada ben az önce bir tane kart açmıştım. Az sonra sizlerle beraber de canlı örneğini yapacağız. Nasıl katılabilirim? Etkinlik dönemi boyunca işte bunu okuduk. Nasıl ödül kazanılır? E, dört kartın hepsini topla, final kartını açın, koleksiyonunuzu tamamlayın. Koleksiyonu bir kere tamamlayabiliyoruz. Bunu yaptığınız zaman elli bin dolar değerindeki ödül havuzundan faydalanacaksınız. Çekilişle bin dolarlık havuza gireceksiniz. Yeni üyeyseniz de ekstra on bin dolarlık havuza gireceksiniz. Nasıl daha fazla kart toplarım? İşlem çiftlerine daha fazla işlem yaparsanız, yani Kava ile yüz dolarlık kava aldım ve yüz dolarlık kava sattım. Toplam hacmim iki yüz dolar olduysa benim iki tane çekiliş kart, kart hakkım var. İşte yüz dolarlık hard aldım, işte iki yüz dolarlık sattım, elimde biraz daha varmış. üç çekiliş hakkım var. Mantık bu şekilde çalışıyor. Her yüz dolarlık işlem hacmine alış veya satış fark etmiyor. Bir tane kart hakkı tanıyor. Eksik kartlarınızı sosyal medyada paylaşın, arkadaşlarınız size kart e, göndermeden isteyin. E, bunu aynısını dediğim gibi taraftar tokenlarına da yaptık. Bu arada e, bu etkinliğe katılabilmek için kadın olmanız gerekmiyor. Onu da söyleyeyim, erkekler de katılabiliyor. Bizim arkadaşlar Telegram grubumuz var. Neredeyse yedi bin kişi var burada. E, daha önce de yaptık. Burada eksik kartlarınızı yazarak isteyebilirsiniz. Arkadaşlar tamamlıyorlar. E, genelde bu tarz şeylerde şunu belirteyim. İlk başlarda mesela B kartı çıkmıyor ya da C kartı, yani bir tane kart çıkmıyor. Ve zamanla o çıkmaya başlıyor. O yüzden hani o gün aşırı derecede ısrarcı olmayın. Hani ben bu kartı çıkartacağım, çıkartacağım, daha fazla işlem yapın deyip komisyonlara bolca para ödemeyin. E, dikkatli bir şekilde yapın. Hani e, ondan sonra zaten kartlar bir süre sonra çıkıyor. Etkinliğe e, bin üç yüz yirmi dört kişi şu ana kadar bütün kartları toplamış. E, bu durumda demek ki kartlar zor çıkmıyor. altı gün kalmış etkinliğin bitmesine, elli bin dolarda ödül dağıtacağız diyor. E, ödüllerin yarısı kava yarısı hard şeklinde gelecekmiş. Yarışma sona erdikten sonra iki hafta içinde dağıtılacaktır. Yani bu işte sona eriş tarihinden sonra iki hafta ekleyin sonuna. İşlem çifti olarak Kava U S D T veya Hava Hard U S D T yapabilirsiniz. Yani mesela Kava bu B U S D olmuyor ya da Kava B T C paritesinde olmuyor. Bunlara dikkat edin. Kullanıcılar dört kartın hepsini birden toplaması gerekiyor. E, kartların nadirliklerinde farklılık görebileceğine dikkat edin. Yani bazı kartlar çok bulunuyor, bazı kartlar nadir. Herhangi bir sınırlama olmaksızın diğer kullanıcılar takas edebilir fakat satışınız yasaktır. Genel olarak özellikler bu şekilde. Şimdi beraber canlı bir örnek göreceğiz. E, Binance'ın ana sayfasına girdim. Ana sayfasında e, buraya hard yazdım. E, fiyat paritelerinde ve hard U S D T'yi buldum. Hemen alt sata tıkladığım zaman bu sayfamız açılıyor. Şimdi ben burada işlem hacmi yaparak ve yaptıkça pardon yaptıkça Hak kazanıyorum. Şu an mesela topla kazan sayfası. Bu arada bu sayfayı video açıklamasına bırakacağım. Orada bakabilirsiniz. Mesela şu an şu hakkım sıfır. Gelelim yüz dolarlık, hatta yüz iki diyelim de şey olmasın. yüz iki dolarlık hard. Hard aldım. Emrim gerçekleşti. Şimdi bu sayfayı yenileyeceğim. Bakın sıfır da aşağısı. Kart çizin sıfır diyor. Sayfayı yeniliyorum. Emrim gerçekleşmedi mi? Bakalım. Emrim de gerçekleşti. Ufak bir hata olmuş olabilir. Bir tane daha işlem yapalım. Ha bir dakika, yetmiş yedi dolarlık niye almışım? Ha tam hatalı yapmışım. yüz beş dolarlık almam lazım. Ha, şuradan emre tıklayınca fiyat değişti. Tamam, bunu yüz beş yapıyoruz. Al diyorum. Şimdi artık buna hak kazanmışımdır. Tekrar sayfayı yeniledim. Hard U S D T bakıyorum. Bir sıkıntı göremedim. İşlem geçmişe bakalım. yüz dört dolar değerinde almışım. Normalde benim artık iki tane daha hak kazanmam lazım. Şu sayfayı bir daha yeniliyorum. Evet, iki tane kart çizim geldi. Az önce ufak bir hata olmuş. Şimdi kart çiz dedim. A'yı sağladım. Anladım. Bir tane daha var. Bir tane daha çiz dedim. D'yi sağladım. Benim şu an elimde iki tane D var. Bir tane A var. Şimdi ben bu D'yi girip Telegram'dan arkadaşlar D'ye ihtiyacı olan varsa atabilirim diyerek e, Monte Kripto Kontu ailesinin içindeki başka bir üyeye gönderebiliyorsunuz. E, ve e, işte üç dört kart tamamlanınca şu kart açılıyor arkadaşlar ve elli bin dolarlık ödül havuzundan pay almaya başlıyorsunuz. E, genel olarak anlatacaklarım bu şekilde dostlarım. E, şurada daha önceki videolarımızda benzeri Chiliz olmuştu. Bunları anlatmıştık e, Chiliz ile ilgili. E, Binance'ın Chiliz e, şeyiydi, bu da etkinliğiydi. Topla kazan etkinliği. Umarım videom faydalı olmuştur. Bu arada bu video çekilişli videodur. Videoya katılmak için beğenip yorum bırakıp kanala abone olmanız yeterlidir. Bir sonraki video çekileceği zaman kazanan arkadaşı duyuruyoruz Telegram hesabımızdan. E, dostlarım, Twitter'dan beni takip etmenizi tavsiye ederim. Bunun sebebi kripto para camiası çok volatil, çok oynak ve gün içinde fiyatı olum, yani inanılmaz derecede etkileyen onlarca haber geliyor ve biz bu haber her haber için video çekemiyoruz ama Twitter'da paylaşıyorum bol bol. Aynı zamanda bol bol çekiliş yapıyoruz. Bu yüzden Twitter'dan mutlaka takip edin ee, ve Telegram grubumuza katılın. Hem izlediğiniz videonun açıklama kısmında hem de kanalın bannerında bunlar var. Telegram'da biz yardımlaşıyoruz. Birçok konuda birçok e, arkadaş birbirlerine destek gönderiyorlar.
E, Binance'ı tebrik ediyorum. Uluslararası Kadın Günü'nü kutladığı için, böyle bir etkinlik yaptığı için. Kadınlarımız değerlidir. Kadınlar değerlidir daha doğrusu. Ve kadın erkek eşittir. Böyle bir etkinlik güzel olmuş. E, biz kripto camiasındaki insanlar da bu elli bin dolarda payımızı almaya çalışıyoruz. E, siz de bu e, kısımdan nasıl alabileceğinizi anlatmaya çalıştım. E, bir sonraki videoda mutlu bir şekilde görüşmeyi diliyorum. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bazen sizin de çok kar edebileceğiniz videolar çekiyoruz. Bunları kaçırmamış olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.